Ders yapıyorum kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Birinci Dünya Savaşı öncesi genel durum. Arkadaşlar hem dünyada hem de Osmanlı İmparatorluğu'nda yaşanan gelişmelere bakacağız. Dilerseniz başlığımızla hemen başlayalım. Birinci Dünya Savaşı öncesi genel durum diyoruz. Arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı öncesi genel duruma bakacak olursak üç dört tane önemli maddeden bahsedebiliriz. Birincisi sanayi inkılabı. iki. Sömürgecilik yarışı. Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımı ve bloklaşma diyoruz. Ve bunları açıklamaya başlayalım. Arkadaşlar Avrupa'da yaşanan gelişmeler sadece Avrupa'da kalmadı. Osmanlı Devleti'nde etkiledi. Devlet diyorum fakat Osmanlı Devlet'ten imparatorluğa yükselmişti Fatih Sultan Mehmet, yani İstanbul'un fethiyle. Dolayısıyla Osmanlı çok uluslu bir imparatorluktu. O halde imparatorluk nedir? İsterseniz önce onunla başlayalım. İmparatorluk yazalım. Arkadaşlar imparatorluk içinde birden fazla milleti barındıran devlet demektir. Peki Osmanlı bir imparatorluk muydu? Evet. Avusturya Macaristan da bir imparatorluktu. O halde Birinci Dünya Savaşı'nda bu durumdan olumsuz etkilendi. Yani çok uluslu devletler. Çok uluslu milletleri barındıran imparatorluk diyoruz. Yani Osmanlı bir imparatorluktu. Peki kimler vardı içinde? Sırplar, Macarlar, Bulgar veya Ermeniler. Bunları gene ekleyebiliriz arkadaşlar. Peki bu durum Osmanlı'nın yararına mı zararına mı? Evet, Osmanlı bünyesinde çok fazla millet barındıran bir imparatorluktu. Fakat maalesef on dokuzuncu yüzyıldan sonra Avrupa'da yaşanan bu gelişmeler neticesinde Osmanlı yıkılmaya doğru gitti. Peki arkadaşlar ne oldu da? Çünkü bin yedi yüz seksen dokuz yılında önemli bir gelişme, bunu yazın mutlaka. bin yedi yüz seksen dokuzda Fransa'da yaşanan bir gelişme vardı. Neydi bu çocuklar? Fransa'da ne yaşanmıştı? Fransız İhtilali.
Bunu biraz açalım. Arkadaşlar Fransa'da yaşayan e, azınlık, yani bir devletin içinde az yaşayan insana biz azınlık diyoruz. Dolayısıyla bu insanlar Fransa'da hak, eşit ve özgürlük istediler. Kendi devletlerini kurmak istediler ve bin yedi yüz seksen dokuzda sokağa döküldüler. Dolayısıyla bu başka ülkelere de örnek oldu. Onlar neden hakkını arıyor? Biz neden hakkımızı aramıyoruz? Bizim de bir devletimiz var. Biz de bağımsızlık ilan etmek istiyoruz diyerek Fransa'da bu tarihte bir ayaklanma meydana getirdiler ve bütün dünyaya örnek olacak bir olay oldu. Dolayısıyla imparatorluklar tehlike altına girdi. Maalesef Osmanlı'yı da yıkıma götüren büyük sebeplerden birisi de buydu. Bir diğer sebep de arkadaşlar sanayileşme. Peki sanayileşme nedir diye öncelikle bunu bir açıklayalım. Arkadaşlar sanayileşme kol gücünden veya basit makinelerden veya el tezgah, el tezgahlarından sanayileşmeye doğru giden süreçtir. Ne demek bu? Önceden dokuma tezgahlarında veya el tezgahlarında üretilen ürünler bir süre sonra fabrikalarda üretilmeye başladı. Ve bu da insanların işsiz kalmasına kadar giden bir süreç oldu maalesef. Ya da büyük devletlerin ham madde arayışına götüren bir sebep oldu. Dolayısıyla bu da gene kendini geliştirememiş, geride kalmış devletlerin yıkımına kadar gitti. Önce sanayileşmeye yazalım. Basit makinelerden ya da el tezgahlarından fabrikalaşmaya giden, fabrikalaşmaya giden süreçtir. Arkadaşlar sanayileşme her zaman iyidir. Yani bunun olumsuz bir şey düşünülemez esasında. Gelişme, değişim her zaman iyi bir şeydir. Fakat bu e, geri kalmış ülkeler için maalesef olumsuzluk noktasıdır. Bunu da birazdan söyleyeceğiz. Şimdi arkadaşlar iki kavramdan bahsettik. Biri sanayi inkılabı, diğeri de milliyetçilik akımı. İsterseniz bunun Osmanlı'ya etkisine bakalım. Başlığımız Osmanlı'ya etkisi. Neyin etkisi arkadaşlar? Milliyetçilik akımının etkisi ve sanayileşmenin etkisi. Arkadaşlar milliyetçilik akımı neydi? Fransa'da başlayan, bin yedi yüz seksen dokuz yılında başlayan çok uluslu imparatorluğu yıkıma götüren ayaklanmalardı. Hak, eşitlik, özgürlük e, sebepleriyle. Dolayısıyla Osmanlı'ya etkisi ne oldu? Balkan topraklarını kaybetti Osmanlı birincisi. Diğeri de iç isyanlara sebep oldu. Dolayısıyla öncelikle iç isyanlar başladı.
Bir diğeri Balkan toprakları kayboldu. Balkan topraklarımızı kaybettik. Ve bir diğeri de arkadaşlar, şimdi bir yerde isyan varsa bu durumda başka bir şeyle ilgilenemez değil mi? Önce isyanları bastırmakla uğraşıldı. İsyanlarla bas, uğra, isyanları bastırmakla uğraşılırken zaman kaybına uğraşıldı ve Avrupa'daki yenilikler çok fazla takip edilemedi ve zaman kaybetti Osmanlı. Ve son maddemizde ne diyoruz? İmparatorluk. Evet, Osmanlı bir imparatorluktu. Bu isyanlar neticesinde azınlıklar ne yaptı? Bağımsızlığını ilan etti. Dolayısıyla imparatorluk artık parçalandı. Peki sanayileşmenin Osmanlı'ya ne gibi etkisi oldu? Arkadaşlar, sanayileşmenin sadece Osmanlı'ya değil bütün dünyaya etkisi oldu. Neden? Sanayileşen toplumlar kendilerini daha fazla zenginleştirmek, daha fazla ürün elde etmek için çok fazla seri üretime geçti. Seri üretime geçildi. Tabii Avrupa'dan bahsediyorum seri üretime geçildi derken. Seri üretime geçen Avrupa ürettiği ham maddeleri bir yerlere satmak zorunda kaldı. Satmak durumunda kaldı. Bu da ne yaptı? Sömürgecilik yarışını doğurdu. Sömürgecilik yarışını doğurdu. Arkadaşlar, sömürgecilik yarışı da bakın çorap söküğü gibi geliyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Sömürgecilik yarışı da ülkeler arası gruplaşma ya da bloklaşmaya sebep oldu. Peki Osmanlı'ya ne gibi etkisi oldu çocuklar? Osmanlı sanayileşmenin çok gerisinde kaldığı için ham madde ve açık pazar haline geldi. Haline geldi. Dolayısıyla arkadaşlar Osmanlı Avrupa'nın göz diktiği bir ülke konumuna geldi maalesef. O yüzden de hem imparatorluk olarak, milliyetçilik olarak hem de sanayileşme, ekonomi olarak maalesef on dokuzuncu yüzyıl sonu, yirminci yüzyıl başı, birinci Dünya Savaşı öncesi Osmanlı'mızı etkileyen iki büyük gelişmenin Osmanlı'ya olumsuz etkilerinden bahsetmiş olduk. Diğer dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde Birinci Dünya Savaşı'nın sebepleri ve genel durumlara devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.